Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kinder Maxi deniyoruz.
Deneyelim bakalım.
Çok zor açılıyor.
Sen açtın mı?
Evet.
Biz şimdi bunu nasıl yiyeceğiz?
Kır bakalım.
Arkadaşlar, içinde çok şöyle beyaz bir kalıbı var.
Ben bunu
Uhu!
Açar mısın abi?
Getir açalım.
Şimdi bu neymiş? Böyle bir şey var. Oyuncağı da kendisi gibi büyük bu arada arkadaşlar. Neymiş bu? Bunu.
Yaptın mı sen de?
Arkadaşlar, oyuncağımız böyle bir şeymiş. Uçan bir kutup ayısı. <laughs> Lütfen videolarımı beğenin. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.